Her hayal bir adımla başlar, biz o ilk adımda yanınızdayız. Bafra Açı Özel Öğretim Kursu.
Evde çalışırım, eksik konularımı videoyla kapatırım diyenler. Sadece denemelere girsem yeter diyenler. Arada özel ders alırım, kendim halledebilirim diyenler. Maalesef halledemedi. Ders videosu izlemek için ekran başına oturduğunuzu biliyoruz. Biraz da motivasyon videosu izleyelim, iyi gelir dediğinizi de biliyoruz. Eh, çok yoruldum. Biraz da sosyal medyaya bakayım, kafam dağılsın dediğinizi de biliyoruz. Peki zaman sizce de çok hızlı geçmiyor mu? Merak etmeyin. Bafra Açık Kurs olarak biz sizin yanınızdayız. Motivasyon, soru çözümü, etkin rehberlik, mentörlük ve en önemlisi disiplin. Nedir disiplin? Disiplin sadece canınız istediğinde çalışmak değildir. Canınız istemediğinde de çalışabilmektir. İşte bunu ancak profesyonel bir kurs ve özverili bir çalışma ekibiyle başarabilirsiniz. Şimdi lütfen ekran başından kalkın ve çalışmanıza odaklanın. Başarı daima sizinle olsun.